Öbür videoda Brawl Pass almıştım. Çok heyecanlıyım. Çok görev geldi. Geri kısalım. Şimdi on beş maç kazan görevini yapacağız. Ve bin şey açılacak. bin, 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 bin. bin ne açılacak yani? İki kademe açılacak. Leo'dan sonra Leo, Leo'dan sonra Leo'dan Leo'dan Leo ne? Leo diye bir şey kalmadı artık. Brawl Pass geçti bitti. Leo seni özleyeceğim Leo. Kera'yla mı oynasak ya? Ay ben. Yapabilir miyiz görev ya? Çok heyecanlandım şu anda. Yapamaz ya. Yapamayız. Yeni Brawl Pass aldım. Merhaba kardeşler. Geber. O Crow'un zehrinden öldüler herhalde de. Öldü. Tamam Crow. Artık öyle. Atarsın. Niye atamazsın ya? Atarsın atarsın. Ay bu o kadar güçlendirdim ki kendi telefonumda da almıştım biliyorsunuz. Ya da bilmediğiniz gibi. Videoyu bugün yayınladım. Cuma gelmeyecek. O Brawl Pass aldığım videoyu yayınladım. Şu an yüklenmiştir eminim ki. Bunlar ölürse çok iyi olacak. Yaz mı gelecek? Bu mu pişecek? Yaz mı gelecek? Gönül de bu. Maşallah ne güzel yalan da olsun. Bin nasıl geliyor ya? Bin çok iyi ya. Abi bin çok iyi yalnız. Bin nasıl gelecek? Bin. Vallahi gördüğünüz gibi bin jeton geliyor. Ve da acaba Colonel Ruffs'la başka bir görev de gelir mi? Bütün YouTube kullananlar şu anda Brawl Pass almış gibi durumdadır. Bay bay oyunda bir video paylaşmıyor. Ben de videodayım. Çık git. Bacağım ağrıyor. Bacağıma vurayım. Fırtı fırtı. Bakalım kaç gün sonra gidecek görev. kırk gün. Bunu öbür öbür videoda yaparız ya, bu video. Öyle olsun hadi. Bay bay.